Bu memleket batar. Olay Beyoğlu'nda sanki saklanmış gibi kuytu bir yerde kaldığı için yok olmaktan kurtulmuş ve İstanbul'un artık türü tükenmekte olan kahvehanelerinden birinde geçer. Oranın gedikli müşterileri tanıştırırlar. Çoğu birbirinin derdini, sorununu bilir. Sabahın saat 10.30'u. Masalar dolu. Kimisi oyun oynuyor, kimisi söyleşiyor, kimisi de gazete okuyor. Masalardan birinde orta yaşı çoktan geçmiş 3 kişi söyleşmekte. O üç kişinin bir masa uzağında onlardan daha yaşlı bir adam ya gazete okuyor ya da gazete okur gibi yaparak masadakilerin konuşmalarını dinliyor. Paldır küldür konuşmasından sinir küpüne dönmüş olduğu anlaşılan kısa tombalak bir adam masadaki üç kişinin yanına geldi. Daha selam bile vermeden sandalyeye çökmesiyle patlaması bir oldu. Ankara'ya gidecektim. Çok önemli bir iş için. Taksiye binip Şişhane'ye gittim ki terminalden uçak bileti alayım. Terminalin kapısı kapalı. Camında bir yazı. Tamirat dolayısıyla kapalıdır. Biletlerinizi Aksaray'daki büromuzdan alabilirsiniz. Yine bir taksiye bindim. Haydi Aksaray. Ona sor buna sora Aksaray'daki Türk Hava Yolları'nın yerini buldum. Buldum ama oranın da kapısı kapalı. Önünde bir sürü insan birikmiş bekleyip duruyor. Bilet almak için memurun gelmesini bekliyorlar. Bekle ki memur gelsin. Ne gelen var ne giden. Üstelik yabancılar, turistler kapı önünde. Sanki memur gelecekmiş, bize bilet satacakmış gibi o kalabalıktan birisi sıraya girelim, sıraya girelim, kuyruk olalım, açık gözlük yok diye bağırdı. Yabancı turistler kuyruk olmuşlardı. Biz zaten ama kuyruk olalım diye her yerde hazır bekliyoruz. Tıpış tıpış kuyruğa girdik. Bekle Allah bekle. Ya bu ne iş? Beyim tam 45 dakika. Kuyruk gittikçe uzayınca akıllının biri yol kapanıyor. Yan yana iki kuyruk olalım dedi. Bizim kuyruğumuzun yanına ikinci kuyruk dizilmeye başladı. Öyle görülüyor ki sıra sıra kuyruklar dizilecek ama kapının açılacağı yok. İnsan bu. Hani insan konuşan hayvanmış ya, kuyruktaki insanlar da yorum yapmaya başladılar. Bir kadın acaba zavallı adamın başına bir kaza mı geldi diye sordu. Yandaki kuyruktan biri hangi adamın dedi. Kadın burayı açacak memurun demez mi? Yahu koskoca hava yolları bürosunda tek kişi mi çalışıyor be kadın? Bizim millet böyledir. <laughs> Konuş deyince de işte böyle tıksırır gibi konuşur. Üstelik konuştum sanır. Koyun sürüsü gibi bekleşiyoruz. Beklemekle olacağı yok. Gidip bir yerden Yeşilköy Havaalanı'nın bir yetkili görevlisine telefon edip durumu sorayım dedim. Telefon edilecek yer de yok oralarda. Postane uzakta. Neyse ki hemen yanında karakol var. Karakola girdim. Komisere olanı anlattım. Komiser de hep böyle yapıyorlar. Aman telefon edip durumu bildirin dedi. Eksik olmasın, telefon rehberinde hava yolları danışmasının telefon numarasını da buldu. Numarayı çevirdi. Almacı elime verdi. Olup biteni anlattım. Telefondan yanıt şu. Biz ilgilenmiyoruz. Lütfen şu numaraya telefon edin. Çevirdim o numarayı. O numaradaki de ilgilenmezmiş. Peki kim ilgilenir?
O da bir numara verdi. Uzatmayalım efendim. 4-5 telefondan sonra konumuzla ilgilenecek kişiyi bulduk. Çok şükür. Anlattım olanları. Beyefendi, Şişhane'deki terminal onarım dolayısıyla kapalı. Biletlerin Aksaray'daki büronuzdan alınacağı yazılı kapının camında. Oradan taksi parası ödeyip Aksaray'daki büronuza geldik. Orası da kapalı. Büronun önünde kuyruk. Bir saattir bekliyoruz. Gelen giden yok. Telefondaki adam çok sert bir sesle. Bugün ne? Diye sordu. Sorusunun benim alacağım uçak biletiyle ilişkisi yok ama herhalde gününü şaşırdı da soruyor sanarak. Çarşamba efendim dedim. Öyle günü sormuyorum dedi. Bugün nasıl bir gün? Allah Allah, ne demek istiyor acaba? Acaba sisli bir gün de uçaklar mı kalkmıyor? Hava sisli de olsa, karlı da olsa bilet satılır. Ben adamın ne demek istediğini düşünürken o sorusunun yanıtını verdi. Bugün tarihimizin en büyük günü. Telefondaki sert adamın sesiyle tembel bir ilkokul öğrencisine döndüm. İlk açıklamasını sürdürdü. Bugün Cumhuriyet Bayramı. Haberiniz yok mu? Var. Böyle bir bayram günü elbette kapalı olur. Suçlandığım için aşağıdan aldım. Peki beyefendi, Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla kapalı olduğundan biletlerin şuradan alınması gerekir diye bir yazı yazılsaydı kapıya da biz de sözümü kesti. Yazının ne gereği var? Bugün Cumhuriyet Bayramı olduğunu herkes bilir. Bilir de hani belki bilmeyen yabancılar da bulunabilir. Birden beynim attı. Yahu sanki haklı olan ben değilim de o. Bağırdım telefonda. İyi ama Cumhuriyet Bayramı günü sizin uçaklarınız uçmuyor mu? Uçuyor. Biz o uçan uçaklarınız için nereden bilet alacağız? Yeşilköy Havaalanı'na gelir buradan alırsınız. Allah sizi inandırsın. Aynen böyle oldu. Yanılım yok, yanlışım var. Çünkü alırsınız demedi. Alırsın dedi. Taksiyle Şişhane'ye, oradan taksiyle Aksaray'a, buradan da Yeşilköy'e, öyle mi? Hadi diyelim ki Yeşilköy'e de geldim. Ya uçaklarda yer yok denilirse? Telefondaki adam, ne yapalım yani? Yılda bir Cumhuriyet Bayramımız var. Böyle bir günde personelimiz tatil yapmasın mı yani? Kısa tombalak adam bağıra çağıra anlatıp içini döktükten sonra daha dingin bir sesle, bunlar adamı deli eder dedi. Telefonu kapatıp doğru buraya geldim. Hava yolları böyle de deniz yolları başka türlü mü? Karayolları başka türlü mü? Hangisi böyle değil? Bu gidişle batar bu memleket, batar. Vallahi de batar, billahi de batar. Masadaki önceki üç kişiden biri, evet batar dedi. Hem de gümür gümür. Senin başına gelen de bir şey mi? Sen gelmeden önce ben de onu anlatıyordum. Torunumun dişi ağrıyordu. Götürdük dişçiye. Ağrı dişten değil, çene kemiğinden geliyormuş. Çocuğun çene kemiğinde doğuştan bir bozukluk varmış. Bunun tedavisi de çok uzun sürermiş. Peki ne ödeyeceğiz? Beyefendi de ne dese beğenirsiniz. 900 bin lira. Kendisi de beni duyuyormuş gibi şaşkınlıktan elini ağzına kapadı. Bizim aileyi toptan sıksanız değil 900 bin, 90 bin lira bile çıkmaz. Bir yandan da çocuk ağrıdan sızlanır ağlar. Bir tanıdık akıl verdi. Dişçilik fakültesi varmış, devletin okulu. Orada yoksullara diş tedavisini parasız yaparlarmış. Hay Allah devletten razı olsun. Aldık çocuğu, koştuk dişçilik okuluna. İyi ama orada kimseye bir şey söylenir gibi değil.
Ezilip büzülüp kime bir şey sorsak sanki kan davalıymışız gibi davranıyor. Neyse efendim, sonunda suratından düşen bin parça olan bir iş gören bize acımış olacak ki sorumuzu yanıtladı. Gelin benimle deyip bizi bir odaya soktu. O odadaki beye anlattık derdimizi. Ben anlatırken çocuk da acıdan ağlayıp duruyor. İyi yürekli biriymiş. Masasına koca bir defter açıp ben size bir randevu vereyim de o gün getirin çocuğu gösterin doktora dedi. Nasıl dualar ediyoruz adama görmeyin. Aman yakın bir tarih verin de ne olur. Adam sayfaları çevirdi, çevirdi. Size en yakın tarihi veriyorum dedi. Aman ne iyi, 40 yılda bir kör talihimiz yüzümüze güldü. En yakın tarihi söyledi. Ne zamanmış biliyor musunuz? İnanılır gibi değil ama tam 2 yıl sonra. İnsan başına gelmeyince inanmaz. Ben artık sinirden barut olmuşum, patlayacağım neredeyse. Birini bulup da şikayet edeyim diye daldım bir odaya. Aa, bir de ne görsem iyi. Bizden 900 bin lira isteyen diş hekimi orada değil mi? Sonradan öğrendik biz de. Neymiş biliyor musunuz? Orada dişçilik öğreten hekimlerin hepsinin dışarıda muayenehaneleri varmış. Anladınız mı da haberi? 2 yıl çene kemiği ağrısı, diş ağrısı çekilir mi? 2 yıl sonraya randevu veriyorlar ki zavallı hasta nasıl olsa ağrıya sızıya dayanamayacak. Satıp savup, çalıp çırpıp 900 bin lirayı denkleştirip götürüp parayı verecek de ağrıdan kurtulacak. Evet, batar batar. Hem de öyle bir batar ki. Onlardan bir masa ötedeki yaşlı adam gazete okurmuş gibi yaparak konuşulanları çaktırmadan dinliyor, bıyık altından gülüyordu. Arkasından tekmeyle itilmiş gibi hızla kahvehaneye dalan bir adam. Doğru o masadakilerin yanına gelip bitmiş, bitmiş dedi. Masadakilerden gözlüklü olan ne o biten? Benim kalp ilacı bitmiş diyorlardı, yeni bir şey daha mı bitmiş? Memleket bitmiş, memleket. Her şey bitmiş, çürümüş, kokuşmuş diye bağırdı yeni gelen. İşlerinden biri hayrola ne oldu diye sordu. Daha ne olsun ya? Bizim apartmanda kapı komşumuzun arabası var. Benim çalıştığım iş yeri onun yolu üstündedir. Eksik olmasın. Her sabah beni iş yerimin önünde bırakır. Her gün aynı yoldan gideriz. Bu sabah yine aynı yolda arabayla geçiyoruz. Tam dönemeci alırken trafik polisi yolumuzu kesti. Suçumuz neymiş? O dönemeçten sapmak yasakmış. Allah Allah. Yahu her gün biz oradan <laughs> sapıyoruz. Bir şey diyen yok. Sat biz değil, bütün arabalar sapıyor oradan. Arkadaşım polise 2 yıldan beri sürekli her sabah buradan saptığını söylüyor. Polis de diyor ki dün yasak konmuş, dünden beri yasakmış. İyi ama yasak levhası da yok. Yasak levhası konulmuş da yıkılmış mı? Sonradan mı konulacakmış? Öyle bir şeyler söyledi polis. Hepsi neyse de benim anlamadığım şu. O trafik polisi hop diye birdenbire nasıl önümüze çıkıverdi? <laughs> Bir de baktık ki beyim trafik arabasını öyle bir yere saklamışlar ki yoldan görünmüyor. Yani polisler Zula'ya gidip pusu kurmuşlar. Düşünebiliyor musunuz? Polis yurt dışına tuzak kuruyor.
Arabayı süren komşum polislere bilmiyordu. Bir yanlışlık yaptık, bir daha olmaz filan diyorsa da kime diyor? Trafik polisinin elinde ceza alındı defteri bekliyor. Öbür polis de ötede. Komşum indi arabadan, trafikçiyle yan yana gittiler konuşarak. Az ötede bir giz veriyorlarmış gibi başlarını birbirlerine yaklaştırarak konuştular. Sonra komşum geldi, arabaya bindi. Gidiyoruz. Neyse ucuz atlattık dedi. Nasıl yani diye sordum. 5000 lira ceza kesecekti. Pazarlık pazarlık. Neyse sonunda eline 500 lira sıkıştırdım. Mayne oldu, kurtulduk. Dedi. Salt yerde değil ki kardeşler. Her yerde böyle bu. Görürsünüz bu memleket böyle giderse yakında batar. Hiç ilgilenmezmiş gibi görünüp de ötedeki masadan onları dinleyen yaşlı adam yine cin cin gülümsedi. Masadakilerden şişman adam batar değil belki de çoktan batmıştır da bizim haberimiz yok. Çünkü bu memleket dediğin şey Hurşit Reis'in mavnası değil ki denizde battığını göresin diye başlayıp söze girdi. Sizin başınıza gelen de bir şey mi? Bizim küçük oğlanı geçen yıl İngiltere'ye gönderdik okusun diye. Aradan birkaç ay geçince oradaki derslerine yardımcı olması için bizden evdeki Türkçe ders kitaplarını istedi. Bildiğimiz okul kitapları. Paket paket yolladık. Oğlan yaz tatilinde uçakla dönecek. Türkçe kitapları yanında getirse yükü ağır olacağından çok para ödeyecek. Bu yüzden kitapları postayla gönderdi. Postadan bir yazı geldi. Gümrükte paketimiz varmış. Gidip almalıymışız. Bir dış ülkeden armağan geldi sandık. Nereden bilelim oğlanın postayla gönderdiği Türkçe ders kitapları olduğunu. Benim bildiğim gümrük Sirkeci'de. Gittim oraya. Postadan gelen kağıdı gösterdim. Ben sanıyorum ki buyurun alın paketinizi diyecekler. Oysa Tophane'deki gümrük ambarına gönderdiler. Gittim oraya. Bu paket oradan alınmazmış. Ta Halkalı denilen yere gidilecekmiş. Gümrük ambarları oraya kalkmış. Oradan alınacakmış. Yahu bu millet birbirini eziyet etmekten, işkence etmekten hoşlanıyor vallahi. Halkalı denilen yere nereden, nasıl gidilir diye sorup soruşturdum. Trenle gidilirmiş. Oraya gidiş geliş bir gün. Neyse efendim, iş yerinden izin aldım. Atladım trene, haydi Halkalı. Trenin yolda bozulup da başımıza gelenleri artık anlatmıyorum. Araya sonra buldum gümrük ambarlarını. Yan yana bir sürü kocaman ambar. Ona sor buna sor. Sonunda bize gönderilen paketin kaç sayılı ambarda olduğunu öğrendim şükür. Ambarı buldum ama bu kez ambar müdürünü bulamıyoruz. Bir bekçi var. O da ambar müdürünün nerede olduğunu bilmiyor. Kızdım. Yerinde bulunmaz mı müdür dediğin diye bağırdım. Bekçi insanı çatlatan bir serin kanlılıkla. Nereden bilsin senin geleceğini de yolunu beklesin dedi. Çat diye insan ortasından çatlar ya. O yana bak bu yana ara. Çok şükür müdür de bulduk. Postadan gelen kağıdı verdim. Baktı baktı. Neden bu kadar geciktin dedi. Paket geleli bir ayı geçmiş. Ambar parası ödeyeceksin. Peki dedim. Bir ay önce gelmiş paketi bulmak da zor. Posta kağıdını bekçi mi işçi mi olduğunu ayırt edemediğim adama verdi. Girdik ambara. Amanın ambar ne ambar içerisi. İrili ufaklı paketler, kocaman denkler, sandıklar, kutular, çuvallar, hurçlar, fıçılar, torbalar dolu. O işçi daldı bunların içine az sonra. Bugün bulunmaz bu dedi. Sen git şimdi başka gün gel.
Aman etme, ta Kartal Maltepe'sinden. Aman etme, ta Kartal Maltepe'sinden geliyorum. İş yerimden bir daha izin alamam. Heykel gibi duruyor. Anladım. Kim anlamaz ki? Herif para istiyor. Verimcil olduğumu belli ettim. O zaman sen dışarıda bekle. Paketi bulunca ben sana müjdeyi veririm. Eh sen de hakkımızı verirsin gayrı dedi. Eşek değiliz ya, vereceğiz elbet. Neyse bulundu paket. Orta boy bavul büyüklüğünde bir mukavva kutu. Ben o zamana kadar paketin içinde oğlanın geri gönderdiği Türkçe kitaplar olduğunu bilmiyorum ki. Kim bilir hangi ülkeden kim bize armağan göndermiş diyorum. Evdekiler de merakla armağanı bekliyor. Paket açıldı. İçinden bizim oğlana gönderdiğimiz Türkçe kitaplar çıkmaz mı? Ambar müdürü. Bunlar ticari eşya mı diye sordu. Nasıl yani? Satış için mi size gönderildi? Hayır efendim. Öyleyse hediye. Hediye tarifesinden gümrük vergisi ödeyeceksiniz. Öyle bir para söyledi ki eski okul kitaplarının 10 katı. Bunların ticari eşya ve hediye olmadığını, oğluma gönderilmiş ve onun da geri gönderdiği eski ders kitapları olduğunu anlatmaya çalıştıktan sonra bakın görüyorsunuz dedim. Hepsi de kullanılmış okul kitabı. Olsun, hediyeye girer. Ayrıca ambar kirası da var. Sanki suç oğlanınmış gibi ona sövdüm saydım. Kitapları onlara bırakmaktan korktum. Ya bir de ambar kirası birikip de haciz yoluna falan kalkarlarsa? <laughs> Ödedim parayı, aldım koca paketi. Taşınır gibi değil. Yükçü bul, araba bul. Eve geceleyin ancak vardım. Dinleyenlerden biri. Doğru doğru, evet batar bu memleket dedi. Başından geçeni anlatan adam. Durun efendim dedi. Bu kadar değil ki. Daha bitmedi, arkası da var. Benim kitapları gümrükten alışımın üstünden ya 2 ya 3 hafta geçti. Gazetede bir haber ve o ambar müdürünün resmi. Adam 2 tır dolusu silah gümrükten geçirirken yakalanmış. <laughs> Buyurun bakalım. Böyle memleket batmaz da ne olur? Elbet batar. Bu konuşulanları yandaki masadan çaktırmadan dinleyen yaşlı adamın gülümsemesi yüzüne biraz daha yayıldı. Bu sırada kahvehanedeki telefonun almacını elinde tutan bir adam bağırmaya başladı. Yahu tam 1,5 saat oldu bir yere telefon ediyorum, bir türlü çıkartamıyorum. Ya hatlar dolu ya telefondan hiç ses gelmiyor ya karşıma yanlış yer çıkıyor. İşim de çok acele, deli olacağım. Bu gidişle batar bu memleket yahu. Burnundan soluyarak gelen bir adam o masadakilere sokulup böyle bir alçaklık görmedim dedi. Nedir, ne oldu diye sordular. Altına bir sandalye çeken adam anlatmaya başladı. Emekli ikramiyenin üstüne dişimizden tırnağımızdan yıllarca biriktirip bir yana koyduğumuz paraları da ekleyip epeyce de borçlanıp bir ev satın aldık. 18 daireli bir apartmanın bir dairesi de bizim oldu. Tapu işlemlerini yapıyoruz. Evi satan müteahhit daireyi size 8 milyona satmış gibi gösterelim dedi.
O neden o? Biz herife 18 milyon lira veriyoruz, tapuda 8 milyon gösterecekmişiz. 8 milyon gösterirsek hem biz hem de müteahhit kazançlı çıkacakmış. Çünkü devlete daha az vergi ödeyecekmişiz. Ne diye boşuna fazla vergi ödemeliymişiz. Oh ne, herkes kazançlı. Kazanacağımız para da 40 bin lira. Milyonları vermişiz, devletten 40 bin lira kaçıracağız. Kesinlikle olmaz dedim müteahhit. Düşünün biraz. Sonra bana telefon edersiniz. Düşüncenizi değiştirirseniz, dedi. 18 daireli apartmanımızdaki komşularımız her gün her gece ikişer üçer bizim eve gelmeye başladılar. Efendim onlar da dairelerinin genişliğine göre evlerini 6-10 milyon lira arasında satın aldıklarını tapuya bildirmişler. Salt satış vergisini değil emlak vergisini de böylece daha az ödeyecekmişiz. Şimdi ben apartmanın küçük dairesini 18 milyona satın aldığımı tapuda açıklarsam onlardan da kuşkulanırlarmış. Denetim kurulu filan gönderip vergilerini yükseltirlermiş. Bu yüzden en iyisi ben de daireyi 8 milyona aldığımı söylemeliymişim. Yapamam diyorum. Üsteliyorlar. Ne diller döküyorlar. Herkes böyle yapıyormuş. Vergi dairesindekiler de hatta en büyüklerimiz bile. Bunu herkes biliyormuş. Hatta devlet bile. Kimi rica ediyor, kimi gözdağı veriyor, kimi selamı sabaha kesti. Sonunda adam sözünü kesip soluklandı. Birisi sordu. Sonunda ne oldu? Ne yalan söyleyelim. Sonunda biz de onlara uymak zorunda kaldık. Böyle memleket batmaz mı? Batar, batar. Öyle bir batar ki. Yan masadaki yaşlı adam güldüğü belli olmasın diye iki yaprağını da açtığı elindeki gazetenin üzerine eğildi. Masadakilere sokulan uzun boylu biri. Gazetedeki rezaleti okudunuz mu dedi. Ne olmuş diye sordular. Yahu yetiştirme yurdunun çalışanları oradaki ana babasız çocukların ırzına geçmişler. Hem de bir iki kez değil, kızları zaten de 8-10 yaşındaki oğlan çocuklarının da. Tüh, tüh, batar bu memleket be. Başka biri de aylığı ev kirasından daha az alan, başka biri de aylığı ev kirasından daha az olan mahallelerinde oturan bir memurun bir de araba satın aldığını ve o mahallede çocuklarının terbiyesi bozuluyor diye daha lüks bir semte taşındığını söyleyip, evet batar bu memleket dedi. Sözde gazete okurmuş gibi yapan yaşlı adam elinden gazeteyi bıraktı, kendisini tutamayıp sessiz sessiz güldü. Başlar kendisine çevrildi. Yaşlı adam gülerek, batmaz beyler, bu memleket batmaz dedi. İşlerinde en çok sinirlenmiş olan, nasıl batmaz dedi. Hem de öyle bir batar ki yaşlı adam, hiç merak etmeyin batmaz dedi. Nasıl olur da batmazmış peki diye sordu biri. Yaşlı adam yanıtladı. Baksanıza bu kötülüklere, alçaklıklara, ahlaksızlıklara hala sizin gibi kızıp bağıran çağıran, üzülen dertlenen insanlar da var çok şükür. Ne zaman ki alışırız. Artık bunlardan konuşmayız hiç. Bunlar bize de olağan gelmeye başlar. İşte o zaman batarız. Oradakilerin hepsi de yaşlı adamın bilgiçliğini sevimsiz buldular. Krantadan biri yaşlı adama, bağışlayın dedi. Siz kimsiniz? Yaşlı adam hep o gülümseyişiyle, ben bu öykünün yazarıyım dedi.
Evet arkadaşlar, acaba alıştık mı? Bunları konuşup tartışıyor, kızıyor muyuz? Yoksa tamamen bize olağan, sıradan çeşitli vakalar gibi mi geliyor? Ne dersiniz? Batar mıyız, batmaz mıyız? <laughs>